Yani bu fiyata bu indirimler gerçekten çok güzel. Sürekli devamlı olması ayrı bir ayrıcalık. Takı.com'u çok seviyoruz. Devamını bekliyoruz. Yani ben daha önce de birçok defa indirimli ürün aldım. Hani bunlar da çok güzel. Daha öncekiler de çok güzeldi. Dediğim gibi tekrarlarını bekliyoruz.
Evet, kampanya günlerinde ne kadar yoğunluk oluyor burada?
Aşırı yoğunluk oluyor. Çok fazla sıra oluyor. Bazen zorlanıyoruz, alamıyoruz ama <laughs> olsun. <laughs>
İsim soy isim Sinan Atılan. Yaklaşık 13 yıldır bu işi yapıyoruz. Kahramanmaraş'ta takı, çanta, kozmetik, hediyelik eşya, eşarp, şal üzerine faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş halkına hizmet veriyoruz. Bizim Kahramanmaraş'ta 3 tane mağazamız, bir tane depomuz vardı. Depremde iki mağazamız deprem anında yıkıldı. Bir tanesi de ağır hasarlıydı. Orayı da kapatmak zorunda kaldık. Şu anda da devletin bize vermiş olduğu 24 metre konteynerde hayata tutunuyoruz. Burada Kahramanmaraş halkına hizmet vermeye devam ediyoruz. Yine burada da tüm aynı şekilde takı, çanta, kozmetik, hediyelik eşya, eşarp, şal, normal mağazalarımızda ne satıyorsak buraya da aynılarını sığdırmaya, satmaya çalışıyoruz. 2010'da çıktık. 13 sene oldu. Depremden önce 33 tane tam resmi çalışanımız vardı. 3 mağaza artı bir depoda 33 kişi çalışıyorduk. Şu anda 3'e düştük. 24 metre konteynerimizde 3 kişi ekmek yiyor. Çok şükür ama yani hani şu anda bir ekmek kapımız var en azından. Bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyoruz. Memnunuz ya, şikayetimiz yok, çok şükür diyoruz her zaman. Yani depremden sonra bence her kadın bu tip bizim gibi mağazadan alışveriş yapmak bence vatandaşımızı rahatlatıyor. Yeniden sosyal anlamda bir şeylere para harcamak bence vatandaşımıza iyi geliyor. Bizim de sattığımız ürünler zaten takı, çanta, kozmetik, eşarp, şal, hep böyle yarı ihtiyaç malzemesi, yarı zevki malzeme satıyoruz. Bu da bence vatandaşımıza iyi geliyor. Kendini daha değerli hissediyor. O yüzden de mutlu, mutlu oluyoruz yani vatandaşa hizmet vermekten. Yani bu bize Allah tarafından geldiği için bir şikayette bulunamıyoruz. Bunu bize bir vatandaş yapmış olsa ne yapıyorsun diyeceğiz ama hani Allah tarafından geldiği için isyan edemiyoruz. 24 metre konteynerle yeniden başladık. İnşallah daha iyilerini yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah Kahramanmaraş'ta tekrardan şubelerimizin olacağını düşünüyorum.
Bunun için çok çalışacağız, çok emek vereceğiz. Yeniden bazı şeyleri yapmak için çok uğraşacağız. O şekilde.
Efendim.
Serbijüteri'de ne var? Serbijüteri'de takı var, çanta var, kozmetik var, eşarp var, şal var. Bu kalemlerde, bu ürün kalemlerinde Kahramanmaraş halkına şu anda hizmet veriyoruz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Biz Kahramanmaraş şubemizde her gün kampanya ürünler yapıyorduk. Her gün kazandığımızın bir kısmıyla Kahramanmaraş halkına zararına satışlar yapıyorduk. Yine aynı şekilde konteyner şube de olsa bu mağazamızda haftada bir veya iki gün zararına satışlar yapıyoruz. Bugün de o gün zaten kampanya günümüz. Bunu yapmaya her zaman devam edeceğiz inşallah. Kazandığımızın hep bir kısmını Kahramanmaraş halkıyla paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Yani elimizden geldiğince canlandırmaya çalışıyoruz. Çünkü Trabzon Caddesi'nde biliyorsunuz bir tane bile bina kalmadı. Hep depremde yıkıldı. Biz bir şekilde buraya vatandaşla, esnafa da faydamız olsun diye uğraşıyoruz. Sosyal medya üzerinden zararına satışlar yapmaya devam ediyoruz ki buraya vatandaş gelsin. Trabzon Caddesi eski ihtişamlı günlerine kavuşması için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Serbijüteri şu anda Trabzon Bulvarı'nda Müftülük Meydanı'ndan bir 100 metre gerideyiz. Karşımızda tam Boyner mağazası var. Öyle tarif edersem vatandaşımız daha iyi anlar. Tam Boyner'in karşısında Sertakı tabelasıyla hizmet veriyoruz. Yani Kahramanmaraş halkına ben şunu söylemek isterim. Trabzon Caddesi'ne gelsinler. Trabzon Caddesi çünkü şu anda gerçekten vatandaşın hiç olmadığı kadar ihtiyacı var şu anda Trabzon Caddesi'nin. Burası depremden önce Kahramanmaraş'ın bir numaralı caddesiydi. Şu anda buradan doğru düzgün insan geçmiyor. Vatandaşımıza ihtiyacımız var. Biz Serbijüteri olarak Kahramanmaraş halkı sayesinde var olduk. Bu Serbijüteri markası bir Kahramanmaraş markasıdır ve Kahramanmaraş'ta büyümeye devam edecektir. Bunu yapacaksak da Kahramanmaraş halkıyla birlikte yapabiliriz. O yüzden ben herkesi ama herkesi Trabzon Caddesi'ne davet ediyorum. Alışveriş şart değil, mağazamızı gezin, çaya bekleriz, kahveye bekleriz, çok önemli değil. Ama vatandaşımızı yeniden Trabzon Caddesi'ne ayak alışkanlığı için bekliyoruz.